yirmi birinci sorumuzun çözümüyle devam ediyoruz. Bir annenin yaşı kızının yaşının üç katından altı fazladır. Anne ile kızının yaşları toplamı elli sekiz olduğuna göre anne kaç yaşındadır? O zaman anne ve kız diyelim. Kızına x diyelim. Bu durumda annenin yaşı üç katından altı fazla olduğuna göre üç x artı altı olur. Anne ile kızın yaşları toplamı elli sekiz. O zaman bu ikisinin toplamı elli sekizmiş. elli sekize eşitleyelim. üç x, x daha dört x eder. dört x artı altı eşittir elli sekiz. Denklemimizi çözelim. Bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa toplayalım. dört x eşittir. Artı altı karşıya eksi altı olarak geçer. elli sekizden altıyı çıkarsak elli iki kalır. Şimdi dört x eşittir elli iki oldu. Her tarafı x'in katsayısına bölelim. X eşittir elli ikiyi dörde böldüğümüzde on üç olur. Bu bulduğumuz kızının yaşı. Bizden annenin yaşını istiyor. O zaman x gördüğümüz yere on üç yazalım. Annenin yaşını bulmak için anne eşittir üç x artı altı. O zaman annenin yaşı eşittir üç çarpı on üç artı altı olur. Annenin yaşı eşittir. on üç ile üçü çarparsam otuz dokuz, otuz dokuz ile altıyı eklersem kırk beş. Annenin yaşı kırk beş olur. Doğru cevap D seçeneği. yirmi ikinci sorumuzun çözümüyle devam ediyoruz. Emir ve Sinan'ın yaşları sırasıyla iki ve üç ile doğru orantılıdır. Emir ve Sinan'ın altı yıl önceki yaşları farkı dört olduğuna göre Emir'in bugünkü yaşı kaçtır? Emir ve Sinan diyelim. Yaşları iki ve üç ile doğru orantılı olduğuna göre Emir'in yaşı iki K, Sinan'ın yaşı üç K olur. Emir ve Sinan'ın altı yıl önceki yaşları farkı dört. Yaşları farkı hiçbir zaman değişmez. O zaman bu günümüzde de yaşları farkı dörttür. Büyük olandan küçük olanı çıkardığımızda üç K eksi iki K eşittir dört. K bu durumda dört olur. Bizden Emir'in yaşını istediği için iki K, K gördüğümüz yere Emir yaşı iki K, K gördüğümüz yere de dört yazarsak iki çarpı dört eşittir sekiz olur. Emir'in yaşı sekizmiş. Doğru cevap da B seçeneği. yirmi üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Şeyma, Rümeysa ve Burcu'nun yaşları sırasıyla üç, dört ve beş ile doğru orantılıdır. Şeyma, Burcu'nun yaşına geldiğinde yaşları toplamı yetmiş iki olduğuna göre Rümeysa bugün kaç yaşındadır? Yazalım Şeyma, Rümeysa ve Burcu.
Yaşları sırasıyla üç, dört, beş ile doğru orantılı olduğuna göre Şeyma'ya üç K, Rümeysa'ya dört K, Burcu'ya beş K diyelim. Şeyma Burcu'nun yaşına geldiğinde, Burcu şu an beş K yaşında. O zaman Şeyma Burcu'nun yaşına gelebilmesi için iki K zaman geçmesi gerekir. Şeyma beş K yaşına gelir. Diğerleri de iki K zaman geçirir. O zaman Rümeysa altı K yaşına gelir. Burcu da yedi K yaşına gelir. Geldiğinde yaşları toplamı yetmiş iki olduğuna göre Rümeysa bugün kaç yaşındadır? O zaman bunların hepsini toplayıp yetmiş ikiye eşitlersek on sekiz K on sekiz K eşittir yetmiş iki olur. K eşittir dört olur bu durumda. Bizden de Rümeysa'nın yaşını istediği için Rümeysa'nın yaşı dört K olduğuna göre K gördüğümüz yere dört yazarsak dört çarpı dört eşittir on altı olur. Rümeysa'nın yaşını on altı olarak buluruz ve doğru cevap C seçeneği. yirmi dördüncü sorumuza devam ediyoruz. altı kişinin dört yıl sonra yaşları toplamı iki yüz dört olacaktır. Bu altı kişinin beş yıl önceki yaş ortalaması kaçtır? Şimdi bu altı kişinin bugünkü yaşları toplamına T diyelim. dört yıl sonra yaşları toplamı iki yüz dört olacakmış. dört yıl sonra hepsi dört yaş büyüyecek. O zaman altı kişi olduğu için hepsi de dört yaş büyüdüğü için altı kere dört hepsi yirmi dört, yani toplam olarak yirmi dört yaş artacak bu ortalama. Ve ne kadara eşit oluyormuş bu ortalama? iki yüz dörde eşit oluyormuş. iki yüz dört. O zaman denklemimizi çözersek T eşittir yirmi dördü karşıya atarsak iki yüz dörtten yirmi dört çıktı. yüz seksen kaldı. T eşittir yüz seksen. Bu şimdiki yaşlarının toplamı. Yani günümüzdeki yaşları toplamı yüz seksen. Bize ne diyor? altı kişinin beş yıl önceki yaş ortalaması kaçtır? Şimdi altı kişi beş yaş küçülecek. O zaman hepsinin beşer yaş geri gitmesi lazım. altı kere beş otuz. Yani hepsi bu şimdiki yaştan otuz yaş küçülecek. O zaman yüz seksen eksi otuz eşittir yüz elli. Bu ne demek? beş yıl önceki yaşları toplamı yüz elliymiş. Bizden ne diyor? Yaş ortalamasını istiyor. beş yıl önceki yaş ortalaması kaçtır diyor. O zaman altı kişi olduğu için yüz elliyi altıya bölüyoruz ve yaşların ortalamasını buluyoruz. yüz elliyi altıya böldüğümüz zaman cevap yirmi beş olur. Doğru cevap C seç-, D seçeneği. Çok özür diliyorum, D seçeneği.
yirmi beşinci soruyla devam ediyoruz. Özlem ile Sevda'nın yaşları toplamı kırk yedidir. üç yıl sonra Özlem'in yaşının iki katının dört fazlası Sevda'nın yaşının üç katına eşit olacağına göre Sevda'nın yaşı kaçtır? Özlem ve Sevda diyelim. Sevda'nın yaşına x diyelim. İkisinin yaşları toplamı kırk yedi olduğuna göre Özlem'in yaşı bu durumda kırk yedi eksi x olur. üç yıl sonra diyor. O zaman ikisinin de üç yıl büyümesi gerekir. Özlem üç yıl büyüdüğünde yaşı elli eksi x olur. Sevda üç yıl büyüdüğünde yaşı x artı üç olur. üç yıl sonra Özlem'in yaşının iki katının, o zaman Özlem'in yaşının iki katının dört fazlası Sevda'nın yaşının üç katına eşitmiş. Bunlar birbirine eşitmiş. O zaman denklemimizi çözelim. iki çarpı ikiyi içeriye dağıtalım. iki çarpı elli yüz eksi iki x artı dört eşittir üç x artı dokuz. X'leri bir tarafa, sayıları bir tarafa toplayalım. Ne olur bu durumda? iki x karşıya artı iki x olarak geçer. Artı dokuz karşıya eksi dokuz olarak geçer. O zaman burada ne olur? beş x eşittir doksan beş olur. X eşittir on dokuz olur. Doğru cevabımız C seçeneği. Sevda'nın yaşı on dokuzdur.